Arkadaşlar merhaba. Bugün evde İskender nasıl yapacağız onu birlikte göreceğiz. Bunun için üç yüz gram hazır döner aldım. Ve evde benim bayat pidelerim vardı. Bunlar da değerlensin diye böyle tavada bunları hafif kızartacağım. Siz isterseniz tırnak pide de alabilirsiniz pidecilerden. Ama benim bu pideleri değerlendirmem için bugün böyle yapacağım. Şimdi ilk önce sosunu hazırlayalım ee, İskenderimizin. Onun için sosu için biraz domates salçası alacağım. Şöyle dolu dolu bir kaşık. Çok az da biber salçası kullanacağım. Siz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Ama ben şöyle bir tatlı kaşığı kadar e, biber salçası da kullanacağım. Şimdi bunu biraz çok az bir kaşık yağ kavurup sosunu yapacağım. Ondan sonraki aşamaları da göstereceğim. Bu arada onu da göstereyim. üç adet sivri biberim var. Onu da çok az böyle bir yağ öldüreceğim. Bir domatesi de yanına süs olarak kullanacağım bunları. Bunlar burada şey olsun. Salçamız da burada kavrulsun. Su vereceğim. Bir, bir buçuk bardak kadar da su vereceğiz buna. Salçamız kavruldu. O kokusu çıktı. Şimdi bir bardak suyumu verdim. Şöyle bir bakalım kıvamına. Çok cıvık bir sos olmayacak. Ama çok koyu da olmayacak. Pidelerin üzerine bunu çünkü şey yapacağız. Şöyle ben kıvamını size şey yapacağım. Ne kadar su koyduğumu söyleyeceğim. İyice salçalarımı eriteyim. Bir bardak koymuştuk. Bu bence koyu. Bir yarım bardak su daha ilave edeceğim. Toplamda bir buçuk kullanmış olacağız. Bu kaynayınca bir taşım altını kapatacağım. Biraz tuz ilave edeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave. Salçam tuzlu benim. Yeter o kadar. Salça tuzlu olduğu için şimdi aklıma geldi. O kadar yeterli. Siz salçanızın durumuna göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. O kaynayacak. Burada da şeylerim, biberlerim kızarıyor. Şöyle hafif kızartacağım onları. Şöyle döndürelim. Bunları süs olarak kullanacağız. Yanına. Bir adet de domates şey yapacağım. Onu da yapayım. İkisi birlikte olsun. Şöyle bir adet domatesi dörde bölüp içine atıp kızartacağım.
Bu da burada olsun. Salçamız da kaynasın. Pidelerimiz de burada kızarıyor. Hafif ateşte yapıyorum. Kızgın ateşte yaparsanız pideler yanar. Böyle hem kıtır kıtır olacak hem de bayat pideler değerlenmiş olacak. O aşamaları göstereceğim. Arkadaşlar sosumuz iyice kaynadı. Kıvamı böyle. Akışkan bir kıvam olacak ama çok cıvık olmayacak. Bunun altını kapatıyorum. Şeylerimiz de kızardı. Ekmeklerimiz çıtır çıtır oldu. Şimdi döner için ayrı bir tava alacağım. Dönerimizi ısıtacağız. Şunu şöyle alıyorum. Döner ısıtmak için şöyle bir tava aldım. Altını açıyorum. Dönerimiz üç yüz gram. Tam üç kişilik oluyor. Hazır döner. Siz de öyle kullanabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Dışarıdaki İskender'i hiç aratmıyor. Şimdi bu ısınınca servis yapacağız. Pidelerimiz de kızardı. E, garnitürünü de domatesli biberini de orada azıcık kavurtturdum. O aşamaları da göstereceğim. Bu burada ısınacak. Sosumuzun ağzını kapatalım, soğumasın. Tereyağımız da hazır. Üzerinde tereyağı yakacağız. Evet. Dönerimiz ısındı. Kızarmaya bile başladı. Şimdi altını kapatıyorum. Dönerimden şöyle şeyimizi hazırlayalım da bu arada tereyağımızı. Şöyle bir kaşık tereyağı alıyorum. Bunu eriteceğim. Üzerine dökeceğim. Onu da şöyle alalım. O burada erisin. O burada erirken biz de şeyimizi yapalım. Şimdi sosu üzerine koyacağız. Şuradan böyle dönerlerimden alacağım. Pidelerin üzerine güzelce yayacağım. Şöyle. Bu üç yüz gram pakette üç kişilik oluyor. Şöyle alıyorum. Şöyle koyalım. Bu yeterli herhalde. Hmm. Yanına yaptığımız şu biber ve domates sosundan üstünden de koyalım. Şöyle bir domates koyuyorum. Şurasına koyayım. Ya da şöyle koyalım. Şöyle. Şimdi sosumuzu koyalım.
Ve üzerine yaktığımız tereyağını koyup afiyetle yiyeceksiniz. Benim çocuklarım çok seviyor. Umarım siz de yapar ve beğenirsiniz. <clears throat> Tereyağım erisin. Şöyle tereyağını da şuraya almak istiyorum. Çabuk olmasını istiyorum. Biliyorsunuz İskender'in en büyük özelliği tereyağlı olması. Tereyağını çok yakmayacağız ama böyle de olmayacak. Biraz daha olsun. Evet, bence oldu gibi. Kısın ateşte. Aynen öyle kapatıyorum. Ve şöyle üzerine iki kaşık ya da üç kaşık arzunuza göre tereyağınızı siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Şöyle koyuyorum. Deneyebilirsiniz. Deneyip de yiyenlere şimdiden afiyet olsun.